Business Cup yeni sezonda yeni ekiplerimizden Turkcell Teknoloji'den Gökhan var yanımızda. Gökhan aslında hiç kimse sizi böyle beklemiyordu. Belki siz de kendinizi böyle beklemiyordunuz. 6 kişi çıkmak zorunda kaldınız. Önemli bir rakibe karşı, Anadolu Sigorta'ya karşı. Rakip güçlüydü. Siz de eksik olunca zaten pek söyleyecek, yapacak bir şeyiniz kalmadı. Neler düşünüyorsun? Şöyle bir genel bir değerlendirme alalım.
Valla eksik çıkmayı özellikle beklemiyorduk bugün ama maalesef işle ilgili bir takım sıkıntılar oldu. Bazı arkadaşlarımızın nöbetçi kalması durumu söz konusu oldu. O yüzden eksik çıkmak zorunda kaldık. Oyunu kendi sahamızda kabullenmeye çalıştık ama rakibimiz de çok kuvvetliydi. Geriye düştükçe de gardımız düştü açıkçası.
Takımı aslında biz de tanımıyoruz. Şimdi şöyle soralım. Mevkisinde oynayan var mıydı bugün? Öncelikle.
İkisinde oynayan kalecimiz vardı.
Zaten hani biraz maçın başında en çok direnmeye çalışan da oydu.
Evet.
Yaptığı kurtarışlarla ama
Evet, Cenk de olmasa zaten bugün skor daha da vahim bir, zaten yeteri kadar vahim ama daha da vahim bir şey olabilirdi.
bizi ne bekleyecek? Turkcell Teknoloji önündeki maçlarda neler yapacak? Artık böyle gelmeyeceksiniz sanırım. Hani
Vallahi herhalde bir daha böyle bir aksilik yaşamayız. Onun dışında da bir ciddi revizyon yapmamız söz konusu.
zaten maç öncesi biraz daha başlamadan sen çok ciddi konuştun.
Aha.
Kadroyu değiştireceğim dedin.
Vallahi öyle bir şey yapmamız gerekiyor. Yani gönüllülerle devam edeceğiz açıkçası.
Peki nasıl oyuncular bekliyor bizi? Öyle soralım artık çünkü bu maçta pek konuşacağımız bir nokta yok.
Ya biraz daha gönüllü olacak her şeyden önce. Biraz mücadelesini ortaya koyacak. Yani şirketimiz aslında kalabalık, geniş. Yani iyi topçular var. Onlardan mümkün mertebe istekli olanları buraya getirmeye çalışacağız.
Son rakibin yorumunu alalım senden, bir de senin açından rakibi görelim. Hani Anadolu Sigorta güçlü bir ekip ama gerçekten saygılı bir oyun oynadılar.
Valla valla rakibimiz
Hani şey yapmadılar.
evet
Sahada da ses çıkmadı. Çok temiz bir mücadeleydi.
yani temiz oynuyorlar, sert oynuyorlar ama temiz oynuyorlar. Valla rakibimizi çok iyi buldum. Tebrik ediyorum buradan onları. Özellikle maçın kırılma anı 11. goldü. 11.yi yemesek belki çevirebilirdik ama 11'den sonra zor oldu bizim için.
O zaman biz size ilk hafta için sağlık olsun dileyelim. Yani önümüzdeki maçlara bakacaksınız artık. Ayağınıza sağlık.
Biz de teşekkür ediyoruz organizasyonunuz için. Çok başarılı.
Biz teşekkür